Merhabalar sayın hemşehrilerim. Bugün de size şekerlerle kanser ilişkisini anlatacağım. Ee, bu ilişki benden gelmiyor. Ee, meşhur hocalarımızdan, profesör hocalarımızdan öğrendiğimize göre e, şekerler kanser hücrelerini beslemekte. Ve bu profesörümüz de şekerleri bize yasaklamakta. Bunu şöyle izah edeyim. Hiçbir şey boş yere, boş yere yaratılmamıştır. Evet, bütün gıdalarda az çok zehri vardır. Ancak Peygamberimizin söylediğine göre bir tek pirinçte böyle bir şey olmadığını söylemiştir. O yüzden de Araplar bol bol pilav yerler. Gelelim şekerlere demiştik. Meyve şekerlerine fruktoz diyoruz. Üzüm şekerine de glikoz deriz. Ama şekerler bunlarla bitmez. Daha çoktur. Mesela süt şekeri, maltoz, efendim, odun şekeri, e, liviloz gibi daha birçok ozlar, yani şekerler vardır ve bal bu şekerlerin karışımıdır. Ee, bu şekerlerden korunmanın en kolay yolu tarçındır. Zaman zaman tarçın çayı içmekte büyük yarar vardır. Tarçın aynı zamanda e, karanfille beraber içilirse zayıflatma özelliği de vardır. Diğer taraftan e, şunu da anlatmak isterim. Şu anda kiraz zamanı. Kiraz vücuttan çok iyi kötü yağları atar. Bunun için üç günlük bir diyet yapılması gerekir. Sabah aç karnına kahvaltıdan iki saat önce bir yarım kilo kiraz yenmesi gerekiyor. Öğlen de aynı şekilde e, bir buçuk kilo kiraz yenmesi gerekiyor. Akşam da bir kilo kiraz yeme, e, yemek gerekiyor. Bu diyet vücudunuzdaki bütün kirli yağları atacaktır. Evet, yine şimdilik sağlıcakla kalın.
Hocam teşekkürler.